Merhaba arkadaşlar, Ezgi'nin Örgü Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel sabunluğumun yapılışını göstereceğim. Böyle damat şeklinde. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok şirin oldu. Yapıp böyle damat bohçalarına koyabilirsiniz. İçine sabun koyabilirsiniz. İsterseniz tesbih de koyabilirsiniz. Güzel olur arkadaşlar. Çok kolay yapılışı. Ben böyle siyah renkte ördüm. E, fiyonkunu ve düğmelerini beyaz renkte yaptım. Bugün sizlere gösterirken de e, bu kısmını beyaz öreceğim. Fiyonkunu ve düğmelerini siyah öreceğim arkadaşlar. Model anlatımına geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoma beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen model anlatımına geçelim. Evet, bu arada ben tığ olarak beş numara bir nokta beş milimetrelik tığ kullanıyorum. Sizler elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Beyaz ipimi aldım. İlk zincirimi saymıyorum. bir, iki tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıp başını doladım. Fıstık yapıyorum. İki, birinci zincirime fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çektim. Tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzatıp başını doladım. Tepesine fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çektim. Böyle fıstıklar yapıyoruz. Toplamda yedi tane olacak. Beşinciyi yaptım. Kapattım, bir zincir. Altıncıyı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Yedinciyi yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Evet, yedi tane yapmışım. Modelimiz yedi fıstık üzerine kuruluyor. Şimdi sekizinci fıstığımı yapıyorum. Sekizinci fıstığımı da kapatıyorum.
Bir tane zincir çektim. Sekizinci fıstığımız böyle yana gelecek. Dokuzuncu fıstığımı yapıyorum. Dokuzuncu fıstığımı kapatmıyorum. Başını doladım. Hemen bakın buraya bir tane fıstık yapıyorum. Başını doladım. Bir tane de karşıya. Üç tane fıstığım oldu. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Yeniden tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Tepesine bir fıstık. Dibine bir tane. Karşıya bir tane. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak böyle sıra sonuna kadar devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Sonuncu üçlü fıstığımı topladım. Bir tane zincir çektim. Birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi çeviriyorum. İkinci sırama geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Böyle dibine bir tane, karşıya bir tane. Üç tane fıstığım oldu. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Aynı şekilde üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edin. Sıranızı bitirin. Evet, sıramın sonuna geldim. Sonuncu üçlü fıstığımı topladım. Bir tane zincir çektim. İkinci sıramı da bitirmiş oldum. Çevirdim. Bir üst sıraya geçiyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Tepesine bir tane. Dibine bir tane. Karşıya bir tane.
Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Aynı şekilde üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edin. Sıranızı bitirin arkadaşlar. Bu üçüncü sıramız. Bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda sekiz sıra olana kadar öreceğiz arkadaşlar. Toplamda sekiz sıra olana kadar örelim. Evet arkadaşlar, böyle sekiz sıra ördük. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz sıra. yedi fıstık üzerine başlamıştık ve sekiz sıra boyunca düz ördük. Şimdi bir tane zincir çekmiştim. İpimi kesiyorum. Aynısından bir tane daha örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben daha öncesinde hazırlamıştım böyle. Siz aynısından bir tane daha örün. Modelimiz iki katlı olduğu için. İsterseniz videoyu başa alarak örebilirsiniz. İsterseniz böyle yedi fıstık üzerine başlayıp sekiz sıra zaten çok kolay örersiniz. Şimdi e, fiyonkumuzu ve düğmeleri yapacağız. Ben fiyonkumu ve düğmelerimi siyah renkte yapacağım. Bu defa siyah ipimi aldım. Sizler de istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yine ilk zincirimi saymıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıp başını doladım. Ortadaki zincirime bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Hemen tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı da kapattım. Bir tane zincir çektim. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçüncü fıstığımı kapatmıyorum. Başını doladım. Bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Birinci ve ikinci fıstığımın ortasına yani bir tane fıstık yapıyorum. İki tane fıstığım oldu. İkisini birden topladım. Bir tane zincir çektim. Yani eksiltme yapmış gibi oldu arkadaşlar. Eksiltme yapmış olduk. Şimdi tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya, yani zincirlerimin olduğu yere bir tane fıstık yapacağım.
üç tane fıstığım oldu. Şöyle üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Başlangıçta iki tane fıstıkla başlamıştık. Sıramızın başında böyle eksiltme yaptık. Ve şimdi bir tane üçlü fıstık topladık. Üzeri bir fıstık oldu yani arkadaşlar. Evet, şimdi çeviriyorum. Böyle çevirdim. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. Başını doladım. Bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Yine eksiltme yapıyorum. İki tane fıstığım oldu. İkisini birden topladım. Bir tane zincir çektim. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yaptım. Hemen buraya dibine bir tane fıstık yapıyorum. İki tane fıstığım oldu. İkisini birden topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın bir tarafını yaptık fiyonkumuzun, diğer tarafını yapıyoruz. Şimdi artırma yapıyoruz artık. Böyle yaptık. Hemen çeviriyorum tekrardan. Çevirdikten sonra bir tane buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi ilk iki tane fıstıkla başlamıştık. O yüzden buranın da üzerinin iki fıstık olması gerekiyor. Sıramın sonunda artırma yapıyorum. Bir tane tepesine, bir tane dibine fıstık yapıyorum. İki tane fıstığım oldu. İkisini birden topladım ve bir tane zincir çektim. Bakın fiyonkumuz bu şekilde çok kolay arkadaşlar. Ve ipimi kestim. Şimdi beyaz ipimden böyle birazcık kestim. Bunu böyle ortasına saracağım. Ben şöyle üç tur sardım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Ve arkasından birkaç tane düğüm atıyorum.
Şöyle ipimi birazcık kısaltacağım. Bu ipleri de arkasından çekerek şöyle fıstıklarımızın arkasından görünmeyecek şekilde çekerek yok ediyoruz. Zaten burası arkada kalacak, gözükmeyecek arkadaşlar. Kalanını da keselim. Fiyonkumuz bu şekilde. Şimdi düğmeleri yapalım. Düğmeleri de yine siyah renkte yapıyorum. İpimi birazcık böyle bırakıyorum, uzun bırakıyorum. Çünkü arkadan bağla-, bağlayacağım düğmeleri. O yüzden bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincirime fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı defa doluyorum fıstığımı. Siz istediğiniz kadar dolayabilirsiniz. Kapattım. Bir tane veya iki tane zincir çekin arkadaşlar. Yine üst kısmı da böyle birazcık uzun bırakıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu düğmeden de iki tane olması gerekiyor arkadaşlar. Ben diğerini de böyle hazırladım. Şimdi önce fiyonkumuzu ve düğmelerimizi dikelim. Daha sonra birleştirmesini ve sapını yapacağız arkadaşlar. Böyle fiyonkumu dikeceğim ve düğmeleri takacağım. Ben fiyonkumu böyle göz kararı istediğiniz yere dikebilirsiniz. İğneme tek kat lif ipimi geçirdim. Bunu da böyle bakın bir, bir sıra aşağıya dikeceğim arkadaşlar. Şöyle fiyonkumun arkasından iğnemi geçiriyorum. İsterseniz siyah iple de dikebilirsiniz. Ben beyazla dikiyorum. Böyle bir alttan bir üstten geçerek fiyonkumu dikeceğim. Böyle etrafından dikiyorum. Gözükmeyecek şekilde.
Ve şöyle üste geliyorum yeniden başladığım yere. Bakın böyle diktim. Etrafını dolanarak. Şimdi şöyle alt kısmından geçiriyorum ve buraya bir düğüm atacağım. Buraya bir düğüm attım. İsterseniz iki tane de düğüm atabilirsiniz. Yine altından bakın gözükmeyecek şekilde iğnemi geçiriyorum. Şöyle. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi düğmelerimizi yerleştireceğiz. Ben şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın burada e, toplamda yedi tane fıstığımız vardı. Ben üç tane bu tarafta bırakıyorum. üç tane de bu tarafta bırakıyorum. Bakın ortada bir tane fıstığımız kaldı. Buraların arasından geçireceğim. O şekilde ayarlıyorum ben. Bir tarafını buradan, diğer tarafını da karşıdan geçirip bağlayacağım. Böyle bu şekilde tam ortada bir tane fıstık kalıyor zaten. Oraya da düğmelerimizi yerleştiriyoruz. Böyle arkasından bağlıyorum. Şöyle sabit olması için birkaç tane düğüm atıyorum. Bu ipleri de fıstıkların arasından geçirerek kaybedersiniz. Bakın böyle oluyor. Evet, şimdi diğer düğmemi yerleştireceğim. Bunu da şuraya takmak istiyorum. Bakın. Birini buraya takmıştım. Burası kaçıncı sıramız oluyor? bir, iki, üç, dördüncü sıraya takmışım. Diğerini de bakalım şuraya taksak iyi olur. Yani ikinci sıraya arkadaşlar. Buraya takacağım. İkinci sıraya takıyorum. Diğerini de yine bir tarafını buradan geçiriyorum. Diğer tarafını da karşıdan.
Yine arkadan düğümümüzü atıyoruz. Böyle sıkıca bir düğüm atıyorum. İplerimi de fıstıklarımın arasından geçirerek kaybediyorum. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Bu renkte de çok güzel oldu. Evet, şimdi sıra geldi birleştirmemizi yapmaya. Yine siyah iple birleştireceğim. E, siyahı ördüğümde de kenarını beyazla yapmıştım. Bu defa fiyonkunu siyah yaptığım için kenarını da siyahla birleştireceğim. Siyah ipimi hemen alıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Hemen burada buraya geçirdim ve karşısına geçiriyorum hemen. Denk gelen yere, köşelere arkadaşlar ipimi sabitliyorum. Ve buraya fıstık yapıyorum. Fıstık yaparak birleştiriyorum. Üçlü doladım, fıstık yaptım ve kapattım. Kapattıktan sonra zincir çekmiyorum. Hemen karşıya geçiyorum ve tam karşısındaki noktayla burayı birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Aynı noktaya üçlü sardım. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Hemen karşıya geçiyorum. Karşıya geçtikten sonra onun karşısındaki noktaya da geçiyorum ve burayı birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere fıstık yapıyorum. Kapattım. Böyle birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde etrafını fıstıkla dolanacağız. Böyle etrafını fıstıkla dolanacağız. Ee, bir de köşelere geldiğinizde fıstık boyutunu biraz daha büyük yapın ki arkadaşlar buralarda böyle kıvrılma olmasın. Fıstık boyutunu köşelere göre ayarlarsınız. Daha büyük yaparsınız. Normalinden, buradakilerden daha büyük yaparsınız. Kıvrılma olmaz. Bu şekilde fıstık yaparak etrafını dolanın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Buraya kadar geldik. Şimdi birleştirme yapmayacağız. Böyle etrafını dolanacağız. Şöyle fıstık yapıyorum yine. Böyle köşeye fıstık yaptım. Kapattım. Bakın hemen bu tarafa geçiyorum. Buraya birleştiriyorum ön tarafa. Fıstığımı yapıyorum. Kapattım.
Hemen karşıya birleştiriyorum. Böyle etrafını böyle dolanacağım arkadaşlar yine. Bu şekilde. Böyle etrafını dolanın arkadaşlar. Buradan böyle devam edip arka tarafı da aynı şekilde fıstık yaparak etrafını dolanın. Bakın böyle geldim. Şu köşeyi de göstermek istiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Köşeye geliyorum. Şöyle kapattım. Hemen buraya bak batıyorum arkadaşlar. Buraya battım. Bir zincir. Aynı yere fıstık yapıyorum. Bu fıstığınızı biraz uzun yapabilirsiniz. Yani büyük yapabilirsiniz. Bakın buradan geçişi şöyle buraya batarak yapıyorum. Bakın bu şekilde. Böyle devam edelim. Evet, böyle sonuna kadar geldim. Sonuncu fıstığımı da yaptım. Buraya birleştirdim. Hemen şuraya da batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Burası birleşmiş bir şekilde dursun diye bir zincir çektim. Bakın hemen şuraya, buraya fıstık yapıyorum. Şimdi sapını yapıyorum. Fıstığımı dörtlü saracağım. Dörtlü sardım. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Hemen tepesine bir, iki, üç, dört defa sardım, fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir, tepesine yeniden fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde toplamda on üç tane olana kadar fıstıklarınızı yapın. Evet arkadaşlar, böyle fıstıklarım on üç tane olana kadar yaptım. Şimdi hemen bakın böyle karşıya birleştireceğim. Sonuncu fıstığımın üzerine ben zincir çekmedim. Böyle hemen karşıya birleştiriyorum. Yeniden böyle sabitledim. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bakın böyle. Bu ipimi de şimdi fıstıklarımın arasından geçirerek yok edeceğim. Evet arkadaşlar, sabunluğumuz bitti. Bakın bu renkte de çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
İnşallah sizler de beğendiniz. Böyle ikisi de çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, bu sabunlukların gelin şeklinde olanını yapmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoma beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.